Merhabalar değerli arkadaşlarım. Tarih denemesinin ikinci bölümünü paylaşıyorum değerli arkadaşlar. 13. sorudan devam. Birinci Dünya Savaşı'nda Irak Basra cephesinde gösterdiği başarılardan dolayı Kut Kahramanı lakabıyla anılan Osmanlı komutanı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Kut Kahramanı diyorsa siz gözü kara Halil Paşa'yı işaretleyin. Halil Kut Paşa'dır zaten ki Enver Paşa'yla da akrabadırlar. Eğer Medine müdafisini sorsaydı Fahrettin Paşa'yı, eğer Kanal Cephesi komutanını sorsaydı Cemal Paşa'yı, eğer Kafkas Cephesi Başkomutanını sorsaydı Enver Paşa'yı, eğer Çanakkale'de Alçıtepe kahramanını sorsaydı o zaman da Kazım Karabekir ya da Şark Fatih olarak da geçiyor. Milli Mücadele döneminde temsil heyetinin görevi aşağıdakilerden hangisiyle son bulmuştur? Arkadaşlarım temsil heyeti nerede kuruldu? Önce onu hatırlayalım. Amasya Genelgesi'nde kurulacağı ima edilmişti. Erzurum Kongresi'nde kuruldu. Sivas Kongresi'nde ulusal hale geldi. Damat Ferit hükümetinin istifa ettirilmesi ilk siyasi zaferidir. Ali Fuat Paşa'nın Batı Cephesi komutanlığına atanması temsil heyetinin hükümet gibi çalışıp yürütme gücüne sahip olduğunu gösteriyor ve Büyük Millet Meclisi ya da Türkiye Büyük Millet Meclisi açılınca temsil heyeti fiilen son bulmuştur. Mondros Mütarekesi'nin anlaşma devletleri adına aşağıdaki ülkelerden hangisi imzalanmıştır? Önce hatırlayalım. Ege Denizi'nin Limni Adası'nın arkadaşlar Mondros Limanı'nda Agamemnon Savaş Gemisi'nde İngiltere adına General Karl Top ya da Kar Topu deriz biz ona. Osmanlı adına da Bahriye Nazırı Rauf Orbay. Dolayısıyla İtilaflar adına İngiltere imzaladı. Bu da İngiltere'nin rakiplerine siyasi üstünlük sağladığını gösterir. Yukarıdakilerden hangileri Kurtuluş Savaşı'nda görev alan Kuvayi Milliyeciler arasında yer almıştır? Kuvayi Milliyeciler. İğneli Pembe Çavuş, Şerife Bacı, Kara Fatma. Şimdi tersten gidelim. Kara Fatma Erzurumludur. Batı cephesinde olağanüstü başarılar sağlamıştır. Şerife Bacı İnebolu'dan Kastamonu'ya silah sevkiyatında büyük roller üstlenmiştir. O ve arkadaşlarının o ahalinin desteğinden sonra İnebolu'ya da İstiklal Madalyası verilecek. İğneli Pembe Çavuş arkadaşlar ya da Pembeli Çavuş derler. Giresunludur ve Sakarya Meydan Muharebesi'nde arkadaşlarım büyük yararlılık göstermiştir. O halde cevabımız E seçeneği oldu. Gelsin yeni sorular. Milli mücadele döneminin belgelerinden hangilerinde halk iradesine dayalı yeni bir yönetim anlayışının benimsendiği söylenebilir? Burada kritik nokta neresi? Halk iradesi. Tamam. Amasya Genelgesi alınır mı? Evet. Neden? Çünkü diyor ki milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Orada milli iradeye vurgu var. Mustafa Kemal'in 24 Nisan önergesi alınır mı? Evet. TBMM 23 Nisan'da açıldı. Bir gün sonra Mustafa Kemal Meclis Başkanı sıfatıyla 24 Nisan önergesinde egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Milletin üstünde hiçbir kuvvet yoktur dedi. Erzurum Kongresi'nde de arkadaşlar hakeza Sivas Kongresi'nde de ne diyor? Kuvayi Milli'yi etkin, milli iradeye egemen kılmak esastır diyor. Dolayısıyla üçünü de alıyoruz.
Kurtuluş Savaşı dönemine ait aşağıdaki gelişmelerden hangisinde neden sonuç ilişkisi kurulamaz? Gediz taarruzu Batı cephesini düzenli orduya geçirmesi. Evet. Ali Fuat Gediz'de emrindeki Kuvayi Milliye birlikleriyle Kuvayi Milliyelerle düzenli Yunan'a saldırı yapıyor. Taarruz denemesi yapıyor. Yeniliyor. Hatta Mustafa Kemal'e yanlış rapor gönderiyor. Yenildiğini saklıyor. Bu olayı öğrenen Mustafa Kemal Ali Fuat'ı görevden alıyor. İsmet Refet Bey'i Batı Cephesi komutanlığına atıyor. Ali Fuat'ı Moskova'ya elçi olarak gönderiyor ve Kuvayi Milliye'yi kaldıralım, düzenli ordu kuralım kararı alınıyor. Eskişehir Kütahya Savaşı Başkomutanlık Yasası, evet, bu yenilgiden sonra Mustafa Kemal tüm sorumluluğu kendi üzerine aldı ve Tekalifi Milli Emirlerini yayımladı. Sakarya Savaşı Doğu sınırının kesinlik kazanması, evet, Kars Antlaşması Sakarya'nın bir sonucudur. Mudanya Batı Trakya'nın geri alınması klasik bir kelime oyunu. Mudanya'da Batı Trakya değil Doğu Trakya alınmıştır arkadaşlarım. Evet, Lozan Barış Antlaşması'nda gündeme gelen konulardan hangileri Türkiye'nin isteği doğrultusunda çözüme kavuşturulmuştur diyor. Yani Türkiye'nin lehine, faydasına olanlar. Güney sınırı, azınlıklar ve nüfus mübadelesi. Arkadaşlar mübadele konusu, etaplı konusu Türkiye'nin isteği doğrultusunda çözüldü. İstanbul'daki Rumlarla Batı Trakya'daki Türkler etapli yani yerleşik kabul edildi. Azınlıklar Türk vatandaşı kabul edildi, işlerimize müdahalenin önüne geçtik. Yalnız güney sınırında Hatay yine dışarıda kaldığı için bu lehimize değil aleyhimize bir durum olarak görünüyor. Atatürk döneminde kadınlara belediye seçimlerine katılma hakkı ilk kez aşağıdaki yıllardan hangisine verilmiştir? O klasik şifreyi hemen hızlıca hatırlatıyorum. 1930, 33, 34, 30'a belediye, 33'te muhtar, 34'te vekillik hakları. Belediye diyorsa arkadaşlarım o zaman 30'u işaretleyeceğiz. Tamam. Ki hemen sonra yapılan yerel seçimlerde Serbest Cumhuriyet Fırkası yaklaşık 15'ten fazla da belediye kazanmıştır arkadaşlar. TBMM'de Şeriye ve Evkaf vekaletinin kaldırılmasına ilişkin kanun aşağıdakilerden hangisi birlikte görüşerek yasallaşmıştır diyor. Şimdi burada 3 Mart 1924 olaylarını hatırlamalıyız. Ne vardı arkadaşlar? Şeriye Evkaf, Erkan-ı Harbiye'nin kaldırılması değil mi? Artı arkadaşlarım Tevhid-i Tedrisat Kanunu, hilafetin kaldırılması, bir de Osmanlı soyundan gelenlerin yurt dışına gönderilmesi. Aşağıdaki ilke ve inkılap eşleştirmelerinden hangisi yanlış verilmiştir? Milliyetçilik şapka kanunu demiş. Laiklik medreselerin kapatılması doğru. Halkçılık toprak reformu doğru. İlk başarılı toprak reformu da Atatürk döneminde arkadaşlar kısmen başarılı aslında öyle diyelim. Gerçek anlamda başarılı kanun 1944-45'te İsmet İnönü zamanında yapılıyor ama Adnan Menderesler bu olaydan sonra ayrılıyorlar ve Demokrat Parti'yi de kuracaklar. İnkılapçılık saltanatın kaldırılması gayet tabi. Cumhuriyetçilik hilafetin kaldırılması evet. Hocam halifeliğin kaldırılması hem laikliktir çünkü dinle ilgilidir hem de yönetimle ilgili olduğu için cumhuriyetçilik. Ama A seçeneğindeki milliyetçilik şapka kanunu eşleştirmesi yanlıştır. Şapka kanununun karşısına inkılapçılık yazılmalıydı değerli arkadaşlarım.
Yeni sorumuz gelsin. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın unsurlarından hangilerine parti programında yer verdiği söylenebilir? Hocam Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Türkiye'nin ilk muhalefet partisidir. Kazım Karabekir ve arkadaşları 17 Kasım 1924'te bu partiyi kurdular. Şeyh Said isyanından sonra Takriri Sukun gereği kapatıldılar arkadaşlar. Birinci öncülde devletçi ekonominin benimsenmesi olamaz. Devletçiliği CHP savunmuştur. Terakkiperver ve diğer muhalif partiler liberalizmi savunacaklar. Terakkiperver yerinden yönetimi yani ademi merkeziyetçiliği de savundu. Tek dereceli seçim sisteminin uygulanmasını savundu. Kadınlara siyasi haklar verilmesini savundu. Dolayısıyla burada cevabımız 2-3. Biri niye almadık arkadaşlar? Çünkü liberalizm olması gerekiyordu. Peki. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne üye olmasından sonra uluslararası kuruluşlara taşınan sorunlardan biridir? Türkiye'miz 1932 yılında Milletler Cemiyeti'ne yani Cemiyeti Akvam'a arkadaşlar üye oldu. İspanya'nın teklifi Yunanistan'ın desteğiyle katıldık. Dolayısıyla sonraki bir tarih bulmalıyız. Yabancı okullar, Bozkurt Lotus, Nüfus Mübadelesi ve Musul 1932'den öncekilerdir. 32'den sonra Boğazlar ve Hatay uluslararası arenaya taşınmıştır. Burada cevabımız Diyarbakır seçeneği oluyor. İkinci Dünya Savaşı'nda mihver devletlerine savaş ilan eden ülkelerin Birleşmiş Milletler'e üye olabileceği aşağıdaki hangi uluslararası konferansta karara bağlanmıştır? Hocam adamlar diyorlar ki 1 Mart 1945'e kadar savaş ilan edeni BM'ye alırız diyorlar. Bunu da nerede söylüyorlar? Yalta'da. Türkiye'mizde 23 Şubat 1945'te kağıt üzerinde Almanya ve Japonya'ya savaş ilan etti ki Birleşmiş Milletler'in kurucu üyesi olabilelim diye. Birleşmiş Milletler'in kurulduğu konferansta San Francisco Konferansı'dır. Onu da burada söylemiş olalım. Soğuk Savaş döneminde Amerika ile Sovyet Rusya arasında nükleer silahları sınırlandırmak amacıyla aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmiştir? Hocam 1970'li yıllarda iki tane antlaşma yapılıyor. Bunlardan biri SALT 1, bir diğeri SALT 2'dir. SALT 1 başarılıdır. Nükleer silahları sınırlandırmak için yapılmıştır. SALT 2 SSCB'nin Afganistan'ı işgalinden dolayı başarısız olmuştur değerli arkadaşlarım. Ve son sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi 1992 yılında Türkiye'nin liderliğinde kurulan Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü'nün KEİ üye ülkeleri arasında yer almaz? Arkadaşlar Yunanistan, Bulgaristan, Romanya, Sırbistan, Kuzey Makedonya, Arnavutluk, değerli arkadaşlarım, Ukrayna, Rusya, Ermenistan, Azerbaycan, Gürcistan, Moldova Karadeniz Ekonomik İşbirliği'ne üyedir. Ama arkadaşlarım Estonya yoktur. Peki. Değerli arkadaşlar yeni çalışmalarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kanalımıza destek verirseniz onur duyarım. Görüşmek üzere.